Evet sevgili izleyenlerimiz, Konya Tanıtım Günlerindeyiz. Halkapınar Belediyesi'nin standındayız. Halkapınar Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Bakkal'la beraberiz. Sayın Başkanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, teşekkürler. Konya İstanbul'da Halkapınar Belediyesi olarak da katıldınız. Öncelikle düşüncelerinizi almak isterim.
Her sene düzenli bir şekilde yapılan konsiyatımızın bu yıl sekizincisi düzenleniyor. yirmi üç yirmi altı tarihler arasında gerçekleşti. Bütün ilçelerimiz İstanbul'da buluştu. Bütün Konya İstanbul'da buluştu. Burada her ilçemiz kendi bölgesinin yöresel doğal ürünlerini burada hemşerilerimize tanıttı, sergiledi ve bir araya geldik. Hiç görmediğimiz, tanımadığımız dostlarımızla burada tanışma şansımız oldu.
Başkanım tabii Halkapınar gelişen, büyüyen bir ilçe. E, projelere biraz anlatalım. Halkapınar'ı sizden dinleyelim.
Evet, Halkapınar e, Konya'mızın doğusunda yüz altmış kilometre uzaklığında en uzak ilçelerinden bir tanesi. dört bin nüfusumuz var, on yedi mahallemiz. E, nüfusumuz az ama alanımız çok geniş. E, yeşillik, suyumuz bol, e, doğasıyla, insanıyla yaşanabilecek e, bir ilçe. Kısacası saklı bir bahçe diyebiliriz Halkapınar için. Halkapınar'ımıza e, hizmet noktasında beş yıl içerisinde evet büyük işler yaptık. E, yıllardan beri e, adı geçip hayata geçirilemeyen e, Deli Mahmutlu Barajı projesi vardı. Onu şu anda ihale aşamasına getirdik. E, burada emeğe geçen herkese de ben teşekkür ediyorum. E, sonrasında e, Halkapınar'a entegre hastane yapılacak inşallah. O da ihale aşamasında. Her şeysi bitti. Hazırlık içerisindeyiz. E, çok şey kazandırdık. Tabii e, bu dönem pandemi çıktı. Arkasından deprem. Ülkemiz e, zor günlerden geçti. Tabii bunların da sıkıntılarını yaşadık. Ama her şeye rağmen e, memleketimize yapılması gerekenler yapılıyor. Ben e, büyüklerimize de çok teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza, genel başkanlarımıza, bakanlarımıza, vekillerimize, Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Hepsinden Allah razı olsun.
Evet başkanım, Halkapınar'da tabii İvriz Hitit Kaya Anıtı da var. Bununla turizmde de ön plana çıkıyorsunuz değil mi? Onunla ilgili projeler nelerdir?
Ee, tabii İvriz, e, Halkapınar'ın, Ereğli'nin, daha doğrusu Konya'nın bir göz bebeği, turizm e, yeri. Orada e, tarihte ilk yazılı kaya anıtımız var, Hititlerden kalma. E, şu anda da e, İvriz'in içerisinde Büyükşehir Şehir Belediye'mizle beraber e, ihalesi bitmiş, e, inşaata da başlanmış şekilde şu anda. Her şeysi bitti, sadece peyzaj çalışması kaldı. İnşallah Allah nasip ederse bu sene e, bahar ayında e, İvriz'i tamamen turizme açacağız. Her şeyle bitmiş bir şekilde. Halkapınar Belediyesi'ne çok güzel bir sosyal tesis kazandırdı. Ondan sonra işte asfaltlar, yollar, e, altyapı çalışmaları, yeni kent konağımız yapılacak.
Altyapısı,
Yine e, Büyükşehir Belediye'mizin organizasında. Yani e, çok da eksiğimiz kalmayacak aslında Halkapınar'da. beş sene dolu dolu geçirdik. İnşallah Allah nasip ederse bundan sonraki bir beş seneyi de daha dolu dolu geçirmeyi planlıyoruz. Ee, ben herkesin Halkapınar'a gelip görmelerini istiyorum. Şimdi e, evet küçük bir ilçeyiz ama e, tarihiyle, yeşilliğiyle, suyuyla, insanıyla,
doğasıyla, ha?
aynen doğasıyla görülmeye değer bir yer. E, zaten gelen hayran kalıyor. İlk göreve geldim. İkinci ayında söz vermiştim. Halkapınar'a halk ekmek fabrikası kurduk. on bin ekmek kapasiteli. Ee, on yedi mahallemiz var. İki tane servis aracı çıkarıyoruz. on yedi mahallemize e, tek tek ekmek dağıtımı yapıyoruz Halkapınar'da. E, gerçekten e, ben bunun e, pandemi döneminde e, dedim ki iyi ki Halkapınar'a halk ekmek fırını yapmışız dedim. O deprem olduğu anda biz Halkapınar Halk Ekmek Fabrikası'ndan deprem bölge, bölgelerimize ekmek çıkardık, gönderdik. O bile bizim için her şeydi. O yüzden e, bütün yatırımcı kardeşlerime de sesleniyorum tekrar. E, Halkapınar'a gelirlerse gerçekten kazanırlar.
Halkapınar'a gelirlerse kazanırlar değil mi?
Biz de kazanırız, onlar da kazanır. Buyursunlar, gelsinler. Sonrasında e, önümüzdeki tarihlerde programlanan e, doğalgaz e, Halkapınar'a gelecek inşallah. iki bin yirmi dörtte programlandı. yirmi dört yirmi altı iki bin yirmi altı arasında inşallah Halkapınar'ı doğalgazla da buluşturacağız.
Ben Halkapınar Belediye Başkanı olarak e, yatırımcılarımıza şunu söyleyebilirim. E, Halkapınar Belediyesi olarak bizim yapmamız gereken neyse her türlü ben onlara yardımcı olmaya hazırım. Yeter ki bölgemize gelsinler. E, Halkapınar'ımızın gençlerini işsizlikten kurtarsınlar. En azından dışarıya olan göçü önleyelim.
Son olarak bizi izleyen yurt içinden ve yurt dışından hemşerileriniz var. Ee, Bir mesajınızı almak isterim.
Ee, ben buradan bütün hemşerilerime, bizi izleyen, bizi dinleyen bütün kardeşlerime selam söylüyorum. Herkesi seviyoruz, herkesi kucaklıyoruz. Ee, herkesten Allah razı olsun diyorum. Herkesi seviyoruz.
Biz de başarılı çalışmalarınızın devamı diliyoruz başkanım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun sizden.
Ayaklarınıza sağlık.